Bugün size üç yıldır yaptığımız ve dokuzuncu sınıftan beri e, üstüne çalıştığımız bir projeden bahsedeceğiz. Bu projede, bu projeyi size devretmeyi planlıyoruz. Çünkü on ikinci sınıfta projeden, e, projeden uzaklaşmış olacağız.
Proje üç yıl önce şöyle başladı. Biz hazırlık olarak bir ödevimiz vardı ve Fransa'daki bir huzur evine mektup yazmıştık yaşlılar için. Daha sonra Elena'nın fikriyle Sorbonne Üniversitesi'ne bağlı olan bir hastaneye bu mektuplarımızı gönderdik. Ve o hastaneden bize şöyle bir geri dönüş geldi. Oradaki hastaların bu mektuplara çok mutlu olduğunu ve bu etkileşimi devam ettirmek istediklerini söylediler. Daha sonra haftada bir gün görüntülü olarak konuşmaya başladık.
Bu hastalar genelde ailelerinden uzak, e, yalnız ve e, belirli sebeplerden dolayı hastaneye bağlı durumda yaşamak zorunda olan kişiler. E, bu hastane Neslihan'ın da dediğim gibi e, Sorbonne Üniversitesi'ne bağlı bir hastane ki bu C V'nizde de önemli bir yer tutacaktır.
Bu proje nasıl işliyor? Dediğim gibi yaklaşık on beş dakika görüşüyoruz her hafta. Tabii ki bu süre liste kalmış. Daha uzun da daha kısa da konuşabilirsiniz. Ee, özel günlerde, Noel, Paskalya gibi günlerde mektup gibi böyle etkileşim arttırmak için aktiviteler yapıyoruz. Yine bunlar da yaşların çok hoşuna gidiyor. Daha sonrasında e, proje süresince hani isteğinize bağlı her hafta aynı kişiyle de konuşabilirsiniz. Ben farklı birilerini tanımak istiyorum derseniz farklı kişilerle de konuşabilirsiniz. E, bu da bizim aslında projedeki en önemli nokta, şimdi bahsedeceğim şey. Projeye düzenli olarak giriş bizim için çok önemli çünkü her girdiğinizde oradaki insanlar umutlanıyor. Sizinle konuşmak için bekliyorlar. Mesela sınav haftasında bir kere girmediğinizde bile bize şey diyorlar: tüm hafta sizi bekledik. İşte niye aramadın beni? Çok üzülüyorlar ve bu bizim istediğimiz bir şey değil.
E, projenin bize kattıkları, daha önce de dediğim gibi Fransızca konuşma becerimizi çok fazla geliştirdi. Yeni insanlarla tanıştık ve özellikle farklı bir jenerasyondan e, yaşlılarla hiç tanımadığımız biriyle nasıl iletişime geçebileceğimizi öğrendik. E, ve tabii ki de onları mutlu ettikçe biz de mutlu olduk yani.
Bu da geçen yılın fotoğrafı. Burada da bir tane Fransız yayın evi bizim bu yaptığımız projeyi duymuştu ve çok hoşlarına gitmişti. Daha sonra hastaneyle iletişime geçip bizimle ve hastaneyle röportaj yapmıştı. Daha sonra yayınlanmıştı bizim bu yaptığımız projenin makalesi. Ve yine çok mutlu etmişti bizi.
A fait peur, euh, a fait peur parce que en mille neuf cent quatre-vingt-dix-neuf, à Istanbul, peut-être que vous avez entendu, on a eu un grand tremblement de terre où il y avait beaucoup de, des immeubles qui sont, euh, qui, qui sont tombés, il y avait malheureusement beaucoup de, de morts. Et quand les, les gens ont ressenti le tremblement de terre, ils ont pensé que je, passer de cette réglementation de passer à mille huit cent quatre-vingt-dix-neuf, et donc il a connu beaucoup d'ampleur.
De gitar çalıyormuş ve beni görünce gitar çal. Sana gitar çalmamı göstereyim deyip bana gitar çaldı. Böyle güzel anılarımız da oluyor. Ki uzun zaman, yani gitarı uzun zamandır çal, çalmadığı bir şeyi ben benim sayemde çaldığı için çok mutlu oldu gitarı çalarken. Ee, Monsieur Faucon'dan daha ondan sonra konuşmaya başladım. Uzun zamandır konuştuğum için de e, Fransa'da ziyaret edeyim dedim. Daha çok yazın Fransa'ya git, gitmiştim zaten. E, bir aylığına kalıyordum. Paris'e de bir hafta sonu gittiğimizde hastaneye otobüsten çok rahat ulaşılabiliyor Paris'e gittiğinizde uğrayabilirsiniz konuşmaya katılırsanız. Ee, orada Madame Lavantin'le konuşup güzel bir şekilde sürpriz hazırladık ona. O da pazar günleri mesela okulun normal dışarı çıkma günleridir. Onda dur, bir sürpriz birine gelecek diye hastanede tuttu. Ve ben de geldim ve e, karşılaşmamızın videosu yok. Yani, yani karşılaşmamızda e, yani ilk defa bir bu yaşlı bir yer böyle birinin beni gördüğü için mutluluktan dona kaldığını gördüm. Yani şaşkınlıktan ve mutluluktan dona kaldı. Yani hayatım boyunca unutamayacağım bir anıyı yaşattığın için teşekkür ederim sana dedi. Yani çok duygulandı beni gördüğü karşısında Fransa'da. Her zaman bir ekranın arkasında gördüğüm.
Anasıyla konuşurken bana şey demişti. Her hafta anı defterine tüm hafta boyunca ne yaşadıklarını yazıyormuş ve benim gelmemi bekliyormuş. Her hafta yani on beş dakikaya sığdırmaya çalışıyordu yaşadıklarını. Hep böyle anlatıyordu, çok heyecanla bekliyordu. Ben bazen işte mesela tatillerde falan girmediğimde de hep çok üzüldüğünü söylüyordu. Bu hafta anlatacak kimsem yoktu diyordu. Yani böyle hiç görmediğiniz biriyle bu kadar manevi bir bağ oluşturmanız gerçekten çok güzel bir his.